Kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaz makyajı yapacağız. Onun için de envanterimi hazırlayıp geldim. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Öncelikle concealer'la başlayacağız. Çünkü yaz makyajlarında genelde fondöten kullanılmıyor. O yüzden ben de fondötensiz bir makyaj yapacağım bugün. Envanterimi çıkartıyorum şu anda. <laughs> Aa, bir concealer'ımız kalmış. Tamam, onu da çıkarttık. Far fırçalarımı <laughs> unuttum. Ay. Ha, buldum. Bir saniye arkadaşlar, onları tozlanmasın diye poşete koydum. Evet, şunu çıkartalım. Bir tane daha vardı. Çok abartmaya gerek yok. Şimdi bir nemlendiriciyle devam edelim. <clears throat> Ay, sizin ulaşabileceğiniz nemlendiricilerden şununla devam edelim. Bu bal mumlu Nivea'nın bir nemlendiricisi. Hemen şöyle. Yedireceğim şimdi. Evet, nemlendiriciyi yedirdikten sonra iyice concealer'a geçelim. Concealer olarak da şu Nivel'in, Nivel değil, V7 diye okunduğunu düşündüğüm arkadaşı kullanacağım. Hemen şöyle aynamı da yanıma alayım. Çünkü aynadan bakacağız. Şöyle. Hafif bir makyaj olacak. Şöyle. Evet. O kadar yeterli. Ay, elime bulaştı. Hemen şuradan bir mendil alayım. Şöyle silelim.
Şimdi şuradan, nerede bu fırça? Hah, buradaymış. Onun da şöyle aşağı aşağıya yediriyorum. Öyle şuraları da yedirelim hafif. Şöyle hafifçe yedirelim. Normalde buralara sürmedim ama yetiyor zaten. Hepsini boca etmeye gerek yok arkadaşlar. Zaten hafif olacak. <clears throat> Bir de yağlanma şuralarım genelde benim çok yağlanıyor. O yüzden pudra kullanacağım. O da Golden Rose'un şu 06 numaralı pudrası. Ben pudra fırçamı alayım. Ay gözüme kaçtı. Oralara şöyle. Hı. Öyle yedirdim. O da yeterli. Şimdi transparan pudraya gelelim. O da aynı. Değişen bir şey yok. İnşallah şuradaki jelatini alabilirsem üstünden. Bu sefer kolay aldım. Yine şu kapatıcı fırçamla yayacağım onu da gözümün üstüne. Şöyle. Evet. Bu kadar yeterli. <clears throat> Mat mat gözükmeyelim. Tamam, bu da bitti. Bronzer kullansak mı arkadaşlar? Gerçi bronzera gerek yok. O yüzden onu es geçeceğim. Şurada allığım var şöyle. Zaten bir tane. Gerçi bir tane değil, 3 tane allığım var. En çok bunu kullanıyorum yazları. Saçımı şuradan çekeyim. Şöyle. Hı. Evet, daha sonra fara geçelim. Yine şu onlu far paleti. Nereden almıştım? Gratis'ten. Şu düz fırçayla değil de Eclipse'in şu far fırçasıyla şuradaki açık rengi alalım. Gözümüzün üstüne sürelim.
<clears throat> O da bitti. Şimdi gelelim şu arkadaşa. Biraz sarımsı bir makyaj mı yapsak <laughs> yoksa sarı kullanalım arkadaşlar bu sefer. Evet, sarı. Oo. Pigmenti görüyor musunuz? Biraz tozutuyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle hafif yapalım. Tabii bu sarıyla sınırlı kalmayacak. Turuncu rengi alalım şuradan. Şuradaki sarı rengi aldım. Sonra şuradaki turuncu rengi alacağım arkadaşlar. Şöyle üzerine şöyle. Evet. Biraz ışıltı geçmek istiyorum. Şu ışıltılı rengi alalım. Hani yaz makyajı yapıyoruz ya, cıvıl cıvıl olsun. Oo. Şöyle biraz daha. Biraz az mı oldu? Öyle. O da düğün makyajı gibi. <laughs> Ama cıvıl cıvıl olacak yani. Yaz makyajı yapıyoruz arkadaşlar. Normaldir yani. Şimdi neye geçelim? Ruja geçelim. Ruj için de önce şu gözlüğü bir takalım. Hı. Ruj olarak da buradaymış. Golden Rose'un 153 numaralı rujunu kullanacağım. Şöyle göstereyim. Onun da Yani pigmenti pek yok. Sürmüş gibi de durmadı ama yani hafif bir makyaj yapacağız. O yüzden bu şekilde olsa daha iyi dedim. Şimdi göz altlarına şunu tekrar göz altı diyorum, sürmediğim yerlere bunu süreceğim arkadaşlar. Böyle olmadı. Şöyle şuralara şöyle gelişi güzel boca ediyorum. Fondöten sürmeyeceğim dedim. Kapatıcıyı tekrar yüzüme boca ettim. Evet. Şöyle yedireyim. Yedirmediğimiz hiçbir yer kalmasın. Normalde allık sürmüştüm. Ama allığı tekrar süreceğim çünkü çok pigmentli değil. Evet. Fazla pigmentli olmadığı için tekrar bir allık geçeceğim. Onu da kendi fırçasıyla mı yaysak? Yok, kendi fırçasıyla olmaz. Şöyle. Hı. Tekrar şöyle üstünden geçelim. Daha sonra şu gözümün üstüne mat bir renk geçeceğim. O da şu ay görünüyor mu? Şöyle. Şuradaki kahverengi var ya arkadaşlar, onu geçeceğim. Şöyle hafif. Hı. Evet. Öyle elimi sileyim. Ruju tekrar uygulayalım arkadaşlar. Gerçi güzel oldu. <laughs> Güzel oldu arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Gözlüğü çıkartayım. Öyle. Yani sade, şık, güzel bir makyaj oldu. Zaten hafif tonlarda bir makyajı oluyor genelde yaz aylarında. Kullandıklarımın hepsini aşağıya linkleyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ne kadar kibarım. Bir sonraki makyaj videosunda görüşeceğiz arkadaşlar. O kadar çok <laughs> makyaj videosu çektim ki. İstiyorsunuz ki artık makyaj videolarında görüşürüz diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.